Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde lira ile kuruş arasındaki ilişki konusunu anlatacağım sizlere. Alışveriş yaparken kullandığımız araca para denir. Ülkemizin parası Türk lirasıdır. Türk lirasını kısaca TL olarak yazabiliriz. Para birimimizin sembolü de şu şekilde gösteriliyor. Fiyatı 1 liradan küçük olan alışverişlerde de kuruş kullanırız. Kuruşu KR nokta olarak da yazabiliriz. Mutlaka hepiniz görmüşsünüzdür. Hem demir paralarımız var, bir de kağıt paralarımız var. Demir ve kağıt paralarımız 6 tane çeşitten oluşuyor. Demir paralarımız hangileri? 1 kuruş var. Tabii 1 kuruşa bugün bir şey alınmıyor ama yine de kullanılabiliyor. 5 kuruşumuz var. 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve demir 1 liramız var. Bunları mutlaka hepiniz görmüşsünüzdür. Alışverişlerimizde bunları kullanıyoruz. Kağıt paralarımız var. Bunlar kağıt paralarımızın en küçüğü 5 lira, 10 lira var, 20 lira, 50 lira, 100 lira ve en büyük kağıt paramız da 200 liradır. 1 lira 100 kuruşa eşittir. Bu önemli bir bilgi. 100 tane kuruşumuz oldu mu buna bir 1 liramız var diyebiliriz. Aşağıdaki nesnelerin fiyatlarını kuruş şeklinde yazalım. Burada bir cetvel verilmiş. Bu cetvelin fiyatı 5 lira 25 kuruş. Bu cetveli kuruş olarak yazarsak 5 lira 1 lira 100 kuruş olduğuna göre 5 lira da 500 kuruş olur. 500 kuruş 25 kuruş daha 525 kuruş olur. Yani 5 lira 25 kuruş 525 kuruşa eşittir. Burada bir balonumuz var. Balonda 3 lira 50 kuruş. 1 lira 100 kuruş olduğuna göre 3 lira da 300 kuruş olur. 300 kuruş 50 kuruş daha 350 kuruş olur. Yani 3 lira 50 kuruş 350 kuruştur. Ve burada bir kalem var. Bu kalemin fiyatı da 8 lira 75 kuruş olarak verilmiş. 8 lira 800 kuruşa eşittir. 800 artı 75 875 kuruş olur. Kalemin fiyatı da 875 kuruştur. Burada verilen boşlukları birlikte dolduralım. 5 tane 1 kuruş kaç kuruştur? 5 tane 1 kuruş var. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 kuruş olur. 2 tane 5 kuruş kaç kuruş eder? Bir 5 kuruşumuz var. Bir tane daha 5 kuruş var. 5, 5 daha 10 eder. 10 kuruştur. 2 tane 10 kuruşla 5 kuruşun toplamı kaç kuruş olacak? 2 tane 10 kuruş 20 kuruş eder. 5 de burada var. Toplam 25 kuruş olur. 2 tane 25 kuruş. Bir 25 kuruşumuz var. Bir tane daha 25 kuruş var. 25, 25 daha 50 kuruş eder.
2 tane 25 kuruşla bir tane 50 kuruşun toplamı kaç kuruş olur? Bunu bulmak için de 2 tane 25 kuruşun toplamını bulalım. 25, 25 daha 50 kuruş eder. Bir 50 kuruş da burada var. Bu da 100 kuruş eder. Bu da 1 liraya eşittir. 3 tane 1 liramız var. Bir de 25 kuruşumuz var. Kaç kuruşumuz olur? 3 tane 1 lira, yani bu 100 kuruş oluyor. 100 kuruş. 3 tane 100 kuruş 300 kuruş eder. 25 daha 325 kuruş olur. Evet, buradaki boşlukları da birlikte dolduralım. 345 kuruşu lira ve kuruş cinsinden yazmak istiyoruz. Nasıl yazarız? 345 kuruşta şurayı şöyle ayırırsak 300 kuruş olur. 300 kuruş artı 45 kuruş olarak düşünelim. 300 kuruş 3 lira yapar. Geriye 45 kuruş kalır. 3 lira 45 kuruş olur. 175 kuruşu lira ve kuruş olarak yazmak istersek yine şuradan ayırırsak iki basamak geliyoruz. 100 artı 75 şeklinde düşünürsek 100 kuruş artı 75 kuruş diye 100 kuruş 1 lira yapar. Bir de 75 kuruşumuz vardı. 1 lira 75 kuruş olur. 255 kuruş, bu 200 kuruş 2 lira eder. 55 kuruşumuz var. 2 lira 55 kuruş olur. 580 kuruş kaç lira kaç kuruştur? Yine şu iki basamaktan ayırıyoruz. 500 artı 80 diye düşünürsek burası 500 kuruş 5 lira yapar. Bir de 80 vardı. 5 lira 80 kuruş olur. 130 kuruşumuz da 100 kuruş 1 lira eder. 30 kuruşumuz kaldı. Bunu da 1 lira 30 kuruş olarak yazabiliriz. 415 kuruş da 400 artı 15 diye düşünürsek 400 kuruş 4 lira eder. Bir de 15 kuruşumuz vardı. 4 lira 15 kuruş olur. Buradaki boşlukları da birlikte dolduralım. 4 lira 15 kuruş kaç kuruştur? Şimdi lirayla kuruşu topladık. Kuruş cinsinden yazacağız. 4 lira 400 kuruştu. 15 daha 415. 415 kuruş olur. 7 lira 50 kuruşu kuruş olarak yazmak istiyoruz. 7 lira 700 kuruştur. 750 daha 750 kuruş olur. Ne yapıyoruz? Bunları aslında yan yana getirip yazmış oluyoruz. 8 lira 800 kuruş, 75 daha 875 kuruş olur. 5 lira 25 kuruş, 525 kuruştur. 2 lira 80 kuruş 2 lira 200 kuruş eder. 280 daha 280 kuruş olur. 3 lira 56 kuruşu da 300 artı 56 diye düşünürsek 356 kuruş olur. Evet, burada dersimiz bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.